Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Bizleri yaratan, nice nimetleriyle yaşatan Yüce Rabbimize hamd, alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi ve selamı sizler ve sizler gibi tüm inanan mümin ve müminat üzere olsun değerli dostlar, aziz dinleyenlerim. Değerli kardeşlerim, Yüce Mevlamız yaratmış olduğu insanları, hayvanları erkekli ve dişili, dişili olarak yaratmıştır. İnsanları Yüce Mevlamız Ya eyyuhan nas inna halaknakum min zekerin ve untha. Ey insanlar, biz sizi bir erkekten ve dişiden yarattık buyuruyor Cenab-ı Hak. Bizleri kabilelere ayırdığını, kimini esmer, kimini sarışın, kimi gözleri çekik, kimisi gözleri çekik olmadığı bir şekilde, kimi saçları kıvırcık, kimisi düz bir şekilde vesaire evsafta insanları yoktan var eden Yüce Mevlamız, İnsan neslinin devamı için insanları Cenab-ı Hak erkek ve dişiden yarattı, insanları kabilelere ayırdığını, لِتَعَارَفُوا ve bunu yaparken de tanışma hususunda bizler kendimizin haricindeki dünyanın ta ötesindeki insanların şekilleri nasıldır, örfleri nasıldır, yaşamları nasıldır diye merak edelim, dünyayı gezip görelim diye. Yüce Mevlamız bu ayetin sonunda sizin en hayırlınız Allah'tan en çok sakınanınızdır buyurdu Cenab-ı Hak. İşte bizleri, insanları yoktan var eden Cenab-ı Hak, Adem Aleyhisselam ve Havva validemizden ta günümüze kadar yüz binlerce, milyonlarca, milyarlarca insan geldi geçti bu dünyadan değerli dostlar, aziz kardeşlerim. Yüce Mevlamız erkek ve dişiden yaratmış olduğu insanları belli bir nikah altında onların bir araya gelmesini telkinat ile nikahı Yüce Mevlamız emir ile evliliğin önemine binaen evliliği o evlenecek olan gençlerin etrafını o gençlere sahip olması hususunda ve enkihul eyyâme minkum ve salihine min ibadikum ve imaikum in yekunu fukara yugnihumullahu min fadlih vallahu vasiun alim buyuruyor Cenab-ı Hak, Yüce Mevlamız. Evlenin demiyor Allahu Teala. İçinizden bekarlarınızı, o zamanki zamanda kölelik de vardı, ve dahi kölelerinizi evlendirin diyor Cenab-ı Hak. Evlendirin ifadesinde evlenecek olan gençlerin yanı sıra onların anneleri ve babaları, amcaları, dayıları, teyzeleri, halaları, bütün bu akraba yakınları bu olaya el atsın da gençleri evlendirsinler diye Cenab-ı Hak evlendirin diyor. Aziz kardeşlerim, şayet bu evlenen kimseler evlenme esnasında veya evlendikten sonra ekonomik yönden bir darlıkları varsa, Rabbimiz evlenmeye murad etmiş, bu hususta niyet etmiş ve bir adım atmış olan gençlerimize hele hele de evlendikten sonra şayet onlar fakir iseler, in yekunu fukara yugnihumullahu min fazli. Yüce Mevla muhakkak ki Allah o evlenecek olan kimseleri şayet fakir iseler zenginleştireceğini vaat ediyor. Dolayısıyla evlilik hem maddi bir zenginliğe vesiledir, aynı zamanda manevi bir zenginliktir değerli kardeşlerim. Birçoğumuz evlendiğimiz zaman bizi annemiz babamız bakmıştır. yirmi üç yirmi beş yaşlarında ne zaman evlenmişsek, evlendikten sonra hem eşimizi bakarız hem de çoluk çocuğumuzu bakarız. Rızkımızın peşine düşerek, Allah'a dua ederek, Ya Rab evimize bereket ver, evimize huzur ver diye o dualarımızın bereketi, gayretlerimizin bereketiyle er-rizku alallah olan Allah bizim de rızkımızı verir. Uçan kuşların rızkını verdiği gibi yerde yaşayan bütün canlı varlıkların rızkını takdir ettiği gibi. Aziz kardeşlerim, bugün siz değerli kardeşlerimize tabii ki evliliğin öneminden, evliliğin nasıl olması gerektiğinden, özellikle kadın hak ve hukuklarından, erkeğin vazifelerinden anlatmaya çalışacağız. Yüce Mevlamız istifade edebilmeyi nasip eylesin. Her şeyden önce şunu bilmelidir. Evlilik çok önemlidir dinimize göre.
bir oyun, bir eğlenceden ibaret görülmez. Evlenen kişiler bu işi o kadar ciddiye almalıdır ki, aziz kardeşlerim, bu münasebette denilir ki, nikah, evlilik ciddisi de ciddidir, şakası da ciddidir. Bir kişi eşine şakayla da olsa boş ol, boş ol, boş ol diyemez mesela. O kadar önemlidir, o kadar ciddidir değerli kardeşlerim. Nikah birlikteliğiyle beraber kurulan aile yuvası, evet, onun meyvesi çocuklardır. Çocuklarımız evimizin huzuru ve bereketi, gönlümüzün de sururudur. Aziz dostlar, evlenen kişiler, evlilik onlar için hem maddi bir berekete vesiledir dedik, hem de aynı zamanda aynı zamanda manevi bir berekete de vesiledir. Zira Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, İzâ tezevvecel abdu fakat istekmele nisfet din. Evlenen kişi muhakkak ki dininin yarısını ikmal etmiş demektir. Felyettekillâ fin nisfil bâkî. O diğer yarısı kısmında da Allah'tan sakınsın, Allah'tan korksun buyuruyor. Evlilik huzurdur. Evlilik berekettir. Rabbim o huzuru, o bereketi her birimize, evlenecek olan bütün yavrularımıza nasip eylesin. Evlilikte erkeğin vazifeleri ayrıdır, kadının vazifeleri ayrıdır değerli dostlar. Erkek özellikle evi geçindirmekle mükelleftir. Dışarıda daha çok rızkın peşine düşüp de evi geçindirmekle mükellef olan erkektir. Tabii ki kadının da çalışıp eve katkıda bulunması, sunması o ayrı bir şeydir. Ama öncelikle ve özellikle erkeğin asli vazifesi budur. Kadının da kendine göre vazifeleri vardır. Evinin, kocasının ev mahremiyetini himaye etmesi, evin mahremiyetini korumuş olması, evin özellerini evde tutması, evin içinde dönen her işi dışarıda başkalarına paylaşmaması, iffetini koruması vesaire. Değerli kardeşlerim, evlenmeden önce mutlaka evlenilecek olan, seçilecek olan eş diye kendimize gördüğümüz, göreceğimiz kimseyi Güzel bir şekilde, doğru bir şekilde seçmek lazım. Burada sadece güzelliğe odaklanmamak lazım. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam evlenecek olan çiftlerde onlara şu tavsiyeyi bulunuyor. Tunkihul mer'atu li erba'in. Bir kadın dört şey için nikah edilir. Li maliha ve li cemaliha ve li hasebiha ve li diniha. İlâ ahiril hadis. Bir kadın dört şey için nikah edilir. Malı için, güzelliği için, nesebi için, yani ailesinin düzgünlüğü, doğruluğu, iyi bir ailenin evladı olması tercih edilmesi ve dindarlığı için. Ancak hadisin sonunda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam siz dindar olanı tercih ediniz buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Evlenirken tabii ki güzellik önemlidir. Elektrik almak güzeldir, önemlidir. Ama ve lakin bütün bunların öncesinde, bütün bunların ötesinde evlenecek olan gencimiz, ister kız olsun ister erkek olsun, dindar olanı tercih etmesi kendinin evliliği hususunda, o evliliğin devamı hususunda, evliliğin huzur ile devam etmesi hususunda öncelikle tercih sebebi olmalıdır. Aziz kardeşlerim, bugün maalesef sadece bir güzelliğe kapılıp, hele hele annesinin babasının istişaresine onlara danışmadan, sormadan biriyle tanışmış mesela. Belli bir zaman sonra aileye sormadan yüzüğü takmış geliyor. Anne diyor, arkadaşım bana evlilik teklif etti, yüzüğü de taktı diyor mesela. Evet dedi ona yani. Ya değerli kardeşlerim, burada genç kardeşlerimize seslenmek istiyorum. Gençler, annelerinizin, babalarınızın size göre çok ama çok daha her işte ama özellikle evlilik işinde çok daha fazla tecrübeleri vardır. Hiçbir anne ve baba evladının kötü olmasını istemez. Evladının en doğru insanla beraber eş olmasını ister. Bu hususta genç yavrularımıza hitabımız, aman gençler, sadece bir güzelliğe kapılıp da birilerine evet demeyiniz. Annelerimiz ve babalarımız bizim için bu manada çok büyük değerdir, çok büyük tecrübedir. Bizim ufkumuzu açacak, bizi doğru insanlarla buluşma hususunda, doğru insanlarla, doğru insan ile eş olma hususunda bizlere mutlaka yardımcı olacaklardır.
Bu tanışma faslında ailelerin birlikleriyle beraber bütün aile yakınları bu gençlerimizi evliliği zorla koşmadan evliliği kolaylaştırarak evlilik yuvasını kurmanın gayreti içinde olmak lazım. Kızını veren anne ve baba evladını verirken, kızım sen eşinin cariyesi olursan mutlaka o da senin kölen olur hitabıyla beraber kızını gönderirse, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Fatıma validemize nasihati gibi nasihat ederse, böyle kurulan, maneviyat üzere kurulan, Kur'an'ın okunduğu, namazın kılındığı bir aile ortamı kurulduğu zaman, orada merhamet duygularıyla beraber sevgi üzerine kurulduğu zaman bu evlilik, değerli kardeşlerim, o sevgiden sonra o sevgiyle beraber saygı gelir. Sevgi ve saygının olduğu yerde mutlaka sabır olur ve neticede sadakat olur. Merhametin olduğu yerde muhabbet olur. Ama şiddetin olduğu yerde husumet olur değerli kardeşlerim. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz men lem yerham la yurham buyuruyor. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Bugün maalesef duyuyoruz. Aile içi şiddetler, aile içi şiddetli geçimsizlikler duyuyoruz. Ve maalesef, ve maalesef evlenen gençlerin yapılan istatistiklere göre her ele, evlenen beş çiftin evlendiği ilk iki senede o beş çiftin biri maalesef anlaşmazlıklardan dolayı boşalıyor. Boşanıyor değerli kardeşlerim. İşte o boşanmanın en önemli sebeplerinden bir tanesi şiddetli geçimsizlik. Bizler neticede evlenen çiftler olarak kadın ve koca kendi hak ve hukuklarını bilmeli, birbirlerine sevgilerini saygıyla beraber beslemeli, birbirlerine sabır bilmeli ve neticede Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz gibi özellikle bu işler daha çok erkek tarafından başlamalı. Yüce Mevla erkeğe daha kuvveti vermiş ama bu kuvvet aileye şiddet uygulansın için değil, erkeğe düşecek olan merhamet ile ailesini korumaktır. Eşini bir Allah'ın ihsanı, Allah'ın bir emaneti olarak görmektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Hayrukum hayrukum li ehlihi ve ene hayrun li ehli ve ene hayrukum li ehli. Sizin en hayırlınız ailesine en hayırlı olandır. Ben de ailesine sizin en hayırlı olanınızım buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Dolayısıyla hayırlı olmanın yolu merhametten geçer. Şefkatten geçer.
Hoşgörüden geçer. Af etmekten geçer. Eşimizde beğendiğimiz yönler olduğu gibi eksik gördüğümüz yerler de olabilir. Neticede hiçbirimiz melek değiliz, dört dörtlük olalım. Meleklerdir dört dörtlük olan, masum olan, günahsız ve insanlardan sadece peygamberlerdir dört dörtlük olan masum. Geri kalan insanların her biri ister hacısı olsun, ister hocası olsun değerli kardeşlerim. İster kadın olsun, ister erkek. Eksiklerimiz var. Eksikliklerimizle beraber birbirimizi kabullenmenin yoluna bakmamız lazım. Birbirimize biraz daha anlayışlı ve hoşgörülü olmamız lazım. Böyle olduğu zaman Yüce Mevla bu duygularla işe yaklaştığımız zaman Rabbimiz evimize huzur verecektir, bereket verecektir. Kavga çıkarmak istedikten sonra eve gelen erkek bir gün sofraya oturduğu zaman bu yemek niçin tuzsuz oldu diye kavga çıkarabilir isterse, ertesi gün niçin fazla tuzlu oldu diye sudan bahane bir sebeple, çok basit bir tuz bahanesiyle bile her gün ayrı ayrı vakitlerde ayrı ayrı sebeplerle orada bir kavga çıkarabilir, bir bağırma çağırmayla beraber o ortama huzursuzluk getirebilir değerli kardeşlerim. Dolayısıyla bizler birbirimize Allah'ın bir ihsanı, bir emaneti olarak birbirimizi göreceğiz. İlla ki bir üstünlük arayacaksak erkeğin değeri ayrıdır, kadının değeri ayrıdır. Bunu böyle bileceğiz. Erkeğin vazifeleri farklıdır, kadının farklı vazifeleri farklıdır. Bunu da böyle bileceğiz. İlla ki bir üstünlük arayacaksak, ey erkek kardeşlerim, bilesiniz ki İnsanoğlu, insanoğlunda en değerli olan kadındır. Zira bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e bir gün bir adam gelir, bir sahabe, Ya Resulallah benim üzerimde en çok hakkı olan kimdir diye sorar. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem annendir der. Sonra kimdir? Yine annendir der. Sonra kimdir? Yine annendir der. Sonra kimdir diye dördüncü defa sorduğu zaman kâle ebuke, babandır der. O anneler ki el cennetu tahte ekdamil ummehat, cennet annelerin ayakları altındadır. Değer olarak her birimiz değerliyiz. En değerli varlık olan insanlarız. İnsanlığımızın kıymetini bilelim. Eşimizin kıymetini bilelim. Aile huzurumuzu bu şekilde oluşturmaya çalışalım. Rabbim hanelerinize, hanelerimize huzur ve bereket nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz değerli kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.